Bol kaçamaklı bir hafta sonrasında e, aldığımız kiloları nasıl telafi edebiliriz, ödemlerden nasıl kurtulabiliriz, üç günde üç kilogram nasıl verebiliriz? Bu soruların cevabı için e, bir video hazırlamak istedim sizlere. E, öncelikli olarak bu diyet programı emziren anneler için, gebeler için, diyabet ve hipertansiyon olan kişiler için uygun değildir. Tamamen sağlıklı bireyler için uygundur. E, bu e, diyet listesine başlamadan önce mutlaka D vitaminimizi kontrol ettiriyoruz. Çünkü D vitamini düşük olan kişilerde kilo vermemiz daha yavaş oluyor. Öncelikli olarak birinci günde iki bardak su ve iki adet kuru kayısıyla başlayacağız. dört yemek kaşığı yoğurt, içerisine iki yemek kaşığı yulaf, iki adet ceviz atacağız. Bir meyve, istediğiniz bir meyve, yeşil bir elma olabilir yine. Bunun içerisine bir çay kaşığı kadar keten tohumu, bir çay kaşığı kadar çörek otu ilave edeceğiz ve üç öğünde de bunu tüketeceğiz. Aralarda da maden suyu tüketebilirsiniz, yeşil çay tüketebilirsiniz. Metabolizmamızı hızlandıracak ve ödem attıracak şekilde ve bol su tüketerek egzersizlerle birinci günü tamamlıyoruz. İkinci günde de dört yemek kaşığı lor peyniri, içerisine iki adet ceviz, bol dereotu ve bol maydanozlu bir salata hazırlıyoruz kendimize, bir tabak dolusu kadar. İçerisine isterseniz e, badem ya da ceviz de atabilirsiniz. E, aralarda da bir çay bardağı kadar ayran tüketeceğiz. Üçüncü günümüzde de bir adet yumurta ve bir adet yumurta beyazıyla bir yumurta salatası yapacağız. Yine dereotundan, maydanozdan, sevdiğiniz yeşilliklerden faydalanabilirsiniz. iki adet biber atacağız içerisine. Ee, üçüncü günümüz e, bittiği zaman belki bir baş ağrımız olabilir ve metabolizmamızı, yağ yakımımızı hızlandırmamız için de size bir su tarifi vereceğim. Su tarifimizde de iki buçuk litre içerisine e, bir dilim kadar zencefil ilave edeceğiz. E, bir yemek kaşığı kadar sirke e, ve bir dilim de limon ilave edeceğiz. İsterseniz yine içerisinde sevdiğiniz bir meyve ya da yeşillikleri ilave edebilirsiniz. Ben birazcık daha yeşil elmadan yana kullanıyorum bunu. E, hafif tarçınla da tatlandırarak gün boyu tüketerek hem metabolizmamızı hızlandıracağız hem de ödemlerden kurtulabilirsiniz. E, bu bir telafi diyetidir, sürdürülebilir değildir. E, yağ yakımınızı ve ödem atmanıza yardımcı olacak bir tariftir. Çok düşük kalori diyetlerle devam ettirmiyoruz. Sürdürülebilir diyet programları sizin için daha uygun olacaktır. Sadece kısa bir program olarak, motivasyon olarak düşünebilirsiniz. E, sürdürülebilir uzun dönemli diyetler sizin sağlığınız için daha uygun olacaktır. Motivasyonum artsın diyorsanız üç günde üç kilogram verdiren diyetimizi uygulayabilirsiniz.